Görüntülerimiz de devam ediyor. Hemen Dora'nın oyunu kazandıktan sonra bir sevinç gösterisi vardı. Hemen onu da kısaca bir hatırlayalım bakalım.
Atışlarda. Dora 1, Dora 2, Dora 3. 4-2 oldu skor.
Gülmek istiyorum, gülmek de istemiyorum.
Ağzını açmadı adam. Hiçbir şey demiyor. Çok iyi.
Aa Dora ya.
Evet Semih, neler söyleyeceksin?
Burada Dora halay başı. Ama diğerleri de halayda. Diğerleri de hep ona böyle Ayşe oradan gülüyor. Poyraz bir şey söylüyor. Steven gülüyor. Hep onu besliyorlar. Yani Dora öncü sadece burada. Bir tek Dora'da suç yok. Buna suç da diyemeyiz. Burada kendi aralarında seviniyorlar. Ama ben yakın tarihte büyük bir kavga çıkacağını düşünüyorum.
İki takım arasında diyor.
Yani büyük bir böyle bir gerilim olacak.
Buraya kadar gelmişler, bu saatten sonra zor gibi ama.
Gerilim, böyle büyük bir gerilim olacak. Ben öyle öngörüyorum. Çünkü lastik iyice gerildi.
İyice mi gerildi? Daha gerilecek lastik mi kaldı ya?
Evet Murat abi.
Şimdi demin reklama gitmeden önce bir şey vardı, onu hemen söyleyeyim. Dora İsmail'e bir cümle kurabilirsen neler yapacaksın dediydi ya.
Hı hı.
Şimdi onun devamı da var esas. En önemlisi o. Dora'nın İsmail'le artık dalga geçme boyutları had safhaya ulaştı. Şimdi diyor ki sen diyor 4 kere de yemek, 5 kere de uyumak istiyorum diyebiliyorsun diyor. Yani böyle bir şey var mı ya? Ya siz bu İsmail Balaban'ı ne zannediyor bunlar ya? İsmail Balaban'dan bu kadar zekasından İsmail Balaban'ın dalga geçmeye kimsenin hakkı var mı? Bırak İsmail Balaban'ı. Kimsenin kimseyle zekasında bu kadar dalga geçmeye hakkı yok. Ya ne demek bu ya? 4 kere de yemek diyebiliyorsun, 5 kere de uyumak istiyorum diyebiliyorsun. Yani İsmail'in kelime kuramadığını, kelime kurmakta zorlandığını, 4-5 kere de bir şeyi söyleyebildiğini söylüyor ya. Ya dalga mı geçiyorsunuz ya?
Küçümsüyor.
Ya inanılır gibi değil yani. Ben artık ne diyeceğimi şaşırdım ya. Ya bu İsmail Balaban, bir şey size söyleyeceğim. İsmail Balaban benim bildiğim kadarıyla bir üniversiteyi bitirdi.
Bir de Çukurova Üniversitesi'nin
Bir üniversiteyi bitirdi. Şu anda da Akdeniz Üniversitesi bitirdi.
Akdeniz Üniversitesi.
Şu anda Ha, sen bu işleri daha iyi biliyorsun.
Evet, bir de yüksek lisansta yapmış galiba. Yüksek lisansta yapmış.
Yüksek lisans şu anda da bir şey yapıyor yani.
Tabii. Şu an bilmiyorum da yüksek lisansta var adamın yani.
Yapıyor. Yapıyor. He, İsmail üniversiteyi bitirmiş.
Tezini gördüm çünkü. Bitirme tezini gördüm.
Yüksek lisans yapıyor.
Türkiye'nin gururu ve başpehlivan olmuş filan falan. Yani siz İsmail Balaban'ı ne zannediyor bunlar ya? Ben çözemedim bu işi yani. İsmail Balaban'la bu kadar bir insanla bu kadar dalga geçecek kadar ayıptır, günahtır ya. Bu nedir ya? Bu ne biçim laflar bunlar ya? Ben yani hayretler içerisinde izliyorum ya. İsmail Balaban denen adama bu lafları kimse etmeye hakkı yok ya. Yapmasınlar, gözünüzü seveyim ya. Olacak şey değil ya.
Peki oyun esnasında tabii tartışmalar devam etti. Bir hayvanat bahçesi muhabbeti açıldı efendim. İsterseniz onu da kısaca bir hatırlayalım bakalım neler olmuş.
Aşağı doğru atmam lazım. Kaçıyor. Hep yukarı gitti.
Kırmızı! Ya 2 hafta boyunca oradaki hayvanat bahçesine dayanan bence buna dayanır da neyse.
4,5 aydır hayvanat bahçesini daha tahammül ediyorlarsa buna da ederler ya.
Allah.
Of, zeka fışkıran bir laf.
Çünkü pehlivana böyle yakışıyor ya.
Evet, biraz da bu versiyonları tahammül etsinler lütfen.
Bardak, kaşık.
Aynen aynen.
Biri bunu yapacak, tamam mı?
Şu anda belli acayip deli oldular şu anda. Deliriyorlar.
Çocuk bunlar, çocuk bunlar.
Sayıyı da verdiler ya, çıldırıyorlar şu anda.
Tencereler de çok iş görür İsmail abi.
Ha?
Tencereler de çok iş görür.
Bak ilk aleti kullanmayı öğrendiler. Yakında yazıya da geçerler. Hayvanat bahçesine çıkmış olurlar. <laughs> Ama kullanırlar da el alışkanlığı kaybetmeyin.
Cuk oturdu.
Cuk oturdu.
Hadi.
Hadi. Biz ahırda yatıyoruz. İsmail pamuk.
Evet, bizim kafa fazla çalışmıyor. Biz biraz hayvan gibiyizdir. Bizim kafa biraz az çalışıyor.
Evet Sema, neler söyleyeceksin?
Yani bu hayvanat bahçesi de olmadı.
Hı hı.
Şimdi herkes kendine göre bir tarzı var, tavrı var.
Şimdi orada ilk başta söyleyen Aleyna Kalaycıoğlu mu?
Evet.
Değil mi? Aleyna Kalaycıoğlu.
Aleyna söylüyor.
2 haftalık bir hayvanat bahçesine dayandılar diyor. 2 haftalık hayvanat bahçesine dayandılar derken tam olarak...
Ne demek? Ben de hiç anlamadım.
Takımlar birleştiğinden beriden mi bahsediyor acaba? Hani?
Takımlar birleşti. 2 hafta önce takımlar birleşti. Yani takımlar birleşince orası hayvanat bahçesi mi oldu demek istiyor.
Herhalde, yani tam bilemiyorum da onu 2 hafta o var sadece. 2 hafta önce zaten bambaşka bir durum vardı. Kendisi oradaydı. Ya çok onu bilmiyorum ama ne amaçla söylerse söylesin o insanlara ne demek istediğini herkes anlıyor. E şimdi herkesin bir tavrı var. Yani Dora laf sokarak yol alırken mesela yeri geldiğinde onlar da hakaret ederek hataya hatayla cevap verebiliyorlar. O yüzden ben yine söylüyorum, mavi takım her şeyde suçlu, sevinmesinler etmesinler değil. Evet, antipatik şeyler yapıyorlar bazen. Dora'nın insanların zekasıyla dalga geçmesi kırıcı, işte bir sürü şeyi var. Dora, ben Dora'yı mesela çekip alayım o takımdan.
Ya da kırmızı takıma bırakayım. O takım böyle olmaz. Çok eminim. Çünkü ona gülenler de o zaman kötü görünüyor. Ya da işte o bir espri yapınca ağzından yine ona destek için takım arkadaşın sonuçta. Hepsi de iyi geçindiği için bir şey oluyor ama Dora dışında böyle ekstra ekstra ne kadar ayıp nasıl söyler bunu dediğim birisi yok yani. Çok kırıcı olan birisi yok.
Peki şimdi burada şöyle bir durum var. Şimdi ben mesela seni bu programda devamlı küçük görüyorum. Yaptığın her yorumları ve Murat abiyle Semih de bunlara devamlı gülüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Murat abiyle Semih bu duruma ortak oluyor mu olmuyor mu?
Oluyor. Ama aslında sen öyle bir şey yapmasan Murat abi ve Semih ekranda kötü görünmez.
Bilmiyoruz. Belki benim içimde de böyle bir duygu var. Furkan yapıyor, biz arkasından gidiyoruz. Furkan yapmasa belki ben yapacağım.
Ya herkes yapıyor ama şimdi birisi de oradan hayvanat bahçesi diyor. Şimdi biz mavi takım böyle kötü, tamam kötü yaptıkları şeyler olabiliyor var ama kırmızı takım da yeri geldiğinde küfür eden insanlar oldu oradan.
Hepsi aynı.
İsmail ve Dora'yı ayırıyorum. Dora'nın İsmail'e olan takıntısı ve ayıplarını ayırıyorum. Onlar çoktan aştı gitti daha ilk günden beri büyük. Ama diğer arkadaşlara baktığım zaman beraber oynaşıyorlar. O ona laf söylüyor, o ona laf söylüyor. Kimi zaman biri çok daha yüksek, kimi zaman biri daha alçak ama yine de iki tarafta boş değil. Yani kırıcı ve olmadığı sürece, alaycı ve küçümseyici olmadığı sürece bunlar olabilir. Ama İsmail ve Dora bunun dışında. Dora'nın İsmail'in zekası ile ilgili bir derdi var. Ya da Dora'nın tek başarılı olduğu konu zekası olduğu için ve karşısında gerçekten çok başarılı bir insan olduğu için sadece zekasıyla onu yerden yere vurabileceğini düşünüp bu hakareti ediyor.
Şöyle bir şey soracağım sana.
İsmail saf olduğu için değil.
Sema şöyle bir şey soracağım. Biz bunu da çünkü masada tartışıyoruz. Biz mesela Dora'nın en iyi özelliğinin zekası olduğunu nereden çıkarıyoruz? Devamlı karşı takımı küçük düşürücü kelimeleri iyi kullanabilmesinden mi?
Ağzı laf yapıyor. İyi ağız tabii ki kesinlikle göstermez ama o öyle olduğunu düşünüyor.
Ağzı laf yapabilmesi bir insanın aslında çok da zeki olduğunu göstermez yani.
Hani böyle laf cambazlığı yapan insanlar daha kendini zeki görürler ya. Aslında zekanın şeyi bu değil, ölçeği bu değil tabii ki ama kendisine bir insan cevap veremediği zaman o konu yani doğru düzgün cevap veremedi ya da beni alt edemedi, ben ondan akıllıyım moduna giriyor insan. Bu bir zeka ölçeği değil aslında. Dora belki de ben iyi laf cambazlığı yapıyorum, o yüzden onu bu şekilde küçümseyebilirim. Başka türlü İsmail'i nasıl küçümseyebilirsin ki? Başarısıyla mı, parkuruyla mı ya da pehlivanlığıyla mı? İşindeki başarısı belli, parkurdaki başarısı, Survivor'daki başarısı belli. İsmail'i Dora sadece laf cambazlığında ona cevap veremediği için küçümseyebilir. Başka hiçbir konuda küçümseyemez.
Ben mesela Sema diyor ki Dora'nın diyor İsmail takıntısı var. Ben buna katılmıyorum. Dora'nın İsmail takıntısı var. Artı İsmail'in de Dora takıntısı var. Bunu da
Birisi ona takık olunca tabii o da ister istemez o takılı kalıyor.
ama yani birisi ona burada yani Dora suçlu diyemeyiz. Ben İsmail'in de her zaman ilk olayları başlattığını gördüm.
İsmail de laf atıyor. İşte örnek veriyorum ya. Geçen hiçbir şey yok ortada. Avantaj oyununa çıkmışlar. Yeniyor, dönüyor, bağırıyor, bir şeyler yapıyor. İsmail de yapıyor devamlı bunları.
Yapıyor.
Dora nasıl ki zenneler menneler neler neler söyledi. Bak Dora'da çok çirkin laflar var. Ama İsmail'in de ayağımın altına alırım, çiğnerim, boğarım, şöyle yaparım, böyle yaparım. Elimden kimse alamaz.
Peki bunu bir kronolojik sırayla bakalım. Şimdi mesela İsmail'in Survivor hayatına baktığın zaman başından beri bir Dora takıntısı olduğunu düşünüyor musun? Yoksa özellikle bu zenne muhabbeti başladıktan sonra gelişen olaylar mı var?
Ya o zenne de bir kırılma noktasıydı.
Bence öyle.
Fakat İsmail'in sadece Dora değil. İsmail herkese tartışma yaşadı. Karşı takımla ilgili. İsmail rakip görüyor karşısındakini normal. Rakip gördüğü için de sevincini bir şekilde yeniyor. Yenince sevincini bir şekilde yapıyor. Hani sevinç dediği şeyin içinde laf atma da var, hareket yapma da var. Var. Hepsinde var ama. Steven'da da var, Poyraz'da da var, Batuhan'da da var. Hepsinde var. Sadece ama biz Dora özelinde konuşamayız. Dora'nın lafları sadece biraz ağır olabiliyor. Ağır olabiliyor ama İsmail'in de yani İsmail hakaret etmedi ama ayağımın altına alır, çiğnerim, elimden seni kimse alamaz.
Dora konusunda öyle.
Şöyle yaparım, döverim, ederim. Bunlar mesela bir onur kırıcı laflar değil mi bir erkeğe söyleyince?
Kesinlikle ama mesela kırmızı takımın Merve için söyledikleri de var. Çirkef iyi ki gitmiş, şöyle böyle Ayşe için söyledikleri var.
Evet.
Yani zaman zaman kırmızı takımın da işte şimdi hayvanat bahçesi, onlar da melek
Semih sana
Hiç olacak
değil
bir
laf değil, hayvanat
yani.
şey soracağım.
bahçesi.
Şimdi bak Semih, sana şunu soracağım.
Değil tabii ki.
Bugün dışarıda toplumda biz bu örneği topluma indirelim, tamam mı?
Evet.
Bir insana zenne dersen veya sen erkek misin, erkekliğini göster veya bir sucuk muhabbeti yaparsan karşı taraftaki adam sana ayağımın altına alırım, ezerim, seni döverim dediği zaman biz bu durumu çok anormal mi karşılarız sence?
Evet. Hayır, anormal karşılamayız da. O sucuk muhabbetinin ama direkt sucuk demiyor ki. Oradan sucuk, salam, sosis sayıyorlar falan filan.
Ya
O da onu öyle söylüyor.
Bir gün önce o saydığı için söylüyor.
Şimdi tamam yani İsmail de böyle durup yani İsmail oyununu kazanıyor, seviniyor. İşte iyi ki kazandım deyip yerine geçip oturan bir adam değil.
Evet.
Ben öyle bir adam demiyorum zaten. Bak ben bunu söylemiyorum. Sadece hani sen bir örnek verdin ya, ayağımın altına alırım, ezerim dedi. Adam bunu durup dururken mi söyledi diyorum ben de. Yani durup dururken İsmail gidip de onu ayağımın altına alırım, ezerim dedi mi?
Evet, o da durup dururken sucuk demedi.
Senin dediğin şey kronolojik olarak baktığında Dora başlattı.
Veya bir şey zenne demedi, bir şey demedi. Bak yanlış laflar. Fakat o da onları durup dururken söylemedi.
Semih bak, Dora Survivor'ın başından beri devamlı bel altı vuruyor bak.
Evet, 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 evet.
Olayı hep başka yerlere çekiyor, anlatabiliyor muyum?
Onu zaten söylüyorum.
Şimdi bak, zaten biz bu noktada bu masada bunu tartışırken İsmail'in Dora'nın laf kalabalığı noktasında ona karşılık veremediği, hatta yanlışa yanlışla gittiği, bazen işte mesela Dora zenne dedikten sonra onu içine sindiremeyip 2 gün sonraki konseyde ben de düğünüme çağırıyorum onu zenne alıp oynatacağım demesi.
Ona bir şey demiyorum.
Ama bak bu ne biliyor musun aslında? Şöyle düşün.
İsmail de bazı şeylerin farkında. Bir yerde üstünlük kurmaya çalışıyor ve olayı denkleştirmeye çalışıyor kendi nazarında.
Evet. Evet. Evet.
Yoksa İsmail durup dururken bir insana ben bu adamı alacağım zenne diye düğünümde oynatacağım dediğini duyduk mu abi Survivor'da?
Duymadık. Fakat şöyle
Adam bir karşılık vermeye çalışıyor. Yani bak, verdiği karşılıklar yanlış mı? Bence İsmail'in verdiği karşılıklar yanlış. Çok yanlış. Bugün hayvanat bahçesiyle ilgili verdiği örnek de çok yanlış. Anladın mı? Şimdi seremonide de izleyeceğiz. Dora'nın devamlı Dora'ya diyor ki sen böğürüyorsun diyor. O yüzden ben sana bunu söyledim diyor. Bu hiç geçerli bir sebep değil. İsmail bunu söylediği için başından sonuna kadar hatalı. Ama ben İsmail'i sezonun başından bu zamana kadar durup dururken insanlara bel altı kelimeler vuran veya başka sivri noktalara çeken kelimeleri duymadım abi adamın ağzından.
çok haklısın. Çok haklısın. Dora bel altı vuruyor. Bu cepte. Buna bir itirazım yok. Fakat şöyle bir durum var. Aslında sen anlattın. Ne dedin? İsmail karşılık veriyor. Altta kalmamak için, onun seviyesine çıkmak için o da ağzından farklı şeyler kaçırabiliyor. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum ben de. Dora da karşılık veriyor zaman zaman. İsmail bir şey yapıyor. Dora da zenne diye karşılık veriyor. Dora da durduk yere ona laf atmıyor. Sadece Dora başlatmıyor bu işleri, onu söylüyorum. İsmail bir şey söylüyor, bel altı vurmuyor belki. İsmail bir şey söylüyor, Dora rahatsız oluyor. Dora ona karşılık bel altı vuruyor. Dora da durup dururken hep İsmail'e laf atayım, laf atayım, laf atayım, laf. Öyle bir şey yok. İsmail de... Peki Dora niye Berkay'a söylemiyor? Onu o zaman onu konuşalım. Niye Berkay'a söylemiyor? Çünkü Berkay kazandıktan sonra Dora'ya bir şey yapmıyor. Ya da gelip Poyraz'a bir şey yapmıyor. Haliyle Dora da ona bir şey söyleyecek bir şey alan bulamıyor kendine.
Ama şimdi senin Berkay...
İsmail bak, İsmail rahat durmuyor.
Peki.